Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam'i indireceğiz. Steam nasıl indirilir? Size onu göstereceğim. Buraya ilk önce Steam yazıyorsunuz. Buradan büyük risk bu Valorant hep çıkıyor. Buradan Steam'e hoş geldinize tıklıyorsunuz. Ve buradan böyle oyunlar var. Steam'in sayfasına girip giriş yapıyorsunuz. İsminiz uzun olmasın. Çok uzun olmasın. Yoksa yanlış der. Parolanız da uzun olmasın. Uzun olursa yanlış olur. Ben BuraKİng 1 yapıp parolamı da kısa olduğu için tabii. Hemen buradan giriş yapıyoruz. Durun arkadaşlar, şunu yapayım gelin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan parolanızı bir şeylerinizi girdikten sonra buradan hemen buradan özel erişim kodunuz gönderilecek. Hemen buradan Gmail'e giriyorsunuz. Ve buradan Steam size bir şey atacak. Hemen Steam destek geliyor. Ve buradan kopyalayacağım ben. Durun. Yanlış oldu. Buradan yanlış yer. Giriş yapın kısmına gelip buradan Steam'in gönderdiği şeyi yapıştırıyorsunuz ve enter diyorsunuz. Ve kaydet diyorsunuz. Steam'e geçin diyor. Ve hemen buradan Steam'e giriyorsunuz. Bu arada profilim bu. Böyle. CSGO var. Team Fortress. Steam'de burada arkadaşlar. Kayıt oldunuz. Ondan sonra buradan Steam'i yüklüyorsunuz arkadaşlar. Oradan tekrar her şeyinizi yazıyorsunuz. Hesap bilginizi falan yazıyorsunuz. Ve ondan sonra şey oluyor. Steam'iniz açılıyor ve kolayca girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.